Açmıyor mu hala?
Kapalı ya.
Merak ettirmek için yapıyor.
Ah nihayet. Senin telefonun niye kapalı?
Ya şarjım bitmiş fark etmemişim hayatım.
Ben seni çok merak ettim Betül.
Merak etme iyiyim ben.
Betül, ben seni evinden etmek istemem. Ama gerçekten başka gidecek bir yerim yok. Olsa giderdim.
Biliyorum Hande'cim. Lütfen keyfine bak. Ben asıl Zümrüt teyzeye ayıp ettim. Ara o da gelsin. Bizim evimizin kapıları size sonsuza kadar açık. Değil mi Yamancığım?
Tabii tabii tabii.
Ya hem beni biliyorsunuz. Arada böyle saçmalarım. Ama sonra geçer. Hem Hande'cim, sen beni ne kocamdan ne de evimden edemezsin. Biz de Ayşe ile Ferit gibi çok mutlu bir çiftiz. Onlar bugün nasıl bebekleriyle birbirine tutunduysa biz de bir gün öyle olacağız. Hiç şüphen olmasın. Aşkım ben çok acıktım ya. Evde yiyecek bir şeyler var mı?
Dışarıdan bir şeyler söylemiştik, onlar var. Dolapta.
Tamam, o zaman ben gideyim duş alayım, üzerimi değiştireyim. Sonra beraber sofraya kuralım.
Tabii.
Boyundan büyük konuşuyorsun Betül. Mutlu olacaklarmış. Sanki Ayşe ile Ferit mutlu mu olacak? Siz de mutsuz olacaksınız onlar da.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.